Sabah saat 8'i 8 geçe dükkana geldim. Dükkanı açıp her zaman zaten buraya koyuyorum motorumu. Kaskımı da motorumun üzerine koyuyorum. Gün içinde çünkü belli olmuyor. Lazım olabiliyor. Bir yere gidip gelebiliyoruz. Sonrasında motorumun üzerine kaskımı bırakıp dükkana içeriye girdim çalışmaya. Bir yarım saat geçtikten sonra oradan dışarıya çıktım. Motorumla bir yere gidecektim. Üzerinde kaskın olmadığını fark ettim. Zaten kendi iş yerimizin önünde olduğu için yukarıda da hemen kameramız gözüküyor zaten. Kameranın altı. İçeriden kamera kaydından baktığım zaman saat 8'i 9 geçe bir tane bayan ileride bisikletle gelip motorun üzerinden kaskını alıp kafasına takıp gittiğini fark ettim. Sonrasında zaten jandarmalara bilgi dedim.
Şapkası burada kaldı sanırım.
Aynen. Kendi hoteli vardı motorun arkası, bisikletin arkasında. Bisikletinden hotelini düşürmüş. Hatta hoteli burada kalmış. Onu almamış bile zaten. Direktmen kaskı alıp uzaklaşarak gidiyor.